Gönül Hanım, ben çok şaşırdım. Sen nasıl yaşıyorsun gelinle?
Vallahi gelinim beyim vefa.
Bu zamanda gelinle yaşanılır mı?
Vallahi isteyen yaşayabilir. Çok rahatım.
Nasıl ya-
O kadar bileziği takarsa yaşanır tabii.
Nasıl yaşıyorsun o gelinle?
Va Vallahi beyim ölünce gelinim aldı. Beni zorla götürdü evine. Allah razı olsun. Çok da memnunum. O benden memnun, ben de ondan.
Kendine ait bir eviniz var mı sizin?
Var. Kendi evim var hayatım. yüz kırk metrekare kendi evim dayalı döşeli duruyor.
Çok güzel, ne güzel.
Peki neden oturmuyorsunuz kendi evinizde?
Vallahi nasıl diyeyim?
İş sevmiyorsunuz, yemek yapmayı sevmiyorsunuz.
Zaten yemek yapmıyordum. Evet.
Oo, görüyor musunuz?
Aa.
Evet.
Bilmiyor, yemek yapmayı bilmiyor.
Gönül Hanım, e, başka gelininiz var mı?
Var. İki oğlum var.
Peki niye diğer gelininizde kalmıyorsunuz?
Onun yanında da kalıyorum. Onun da yanında kalıyorum. Tek tu tek Tuğba'da değil, ona da gidiyorum.
Hayır ama...
Torunum var, üç buçuk yaşında.
Oo.
Ondan sonra Allah razı olsun ikisi de el gibi bakıyorlar.
Oo. İyisiniz Gönül Hanım.
Evet.
Oh.
Peki o geline de bilezik takıyor musunuz?
Parada ölüm yok. Ona da evlendiği zaman eşit. Ona, ama buna da takmadım.
Şu anda takıyor musunuz?
Evlenirken ikisine de ne yaptıysam aynı şekilde. Evlendikten sonra hiçbirine bir
İbiş.
İbiş.
altın yapmadım.
İbiş sus. Şenay Hanım kızdı sana İbiş.
Tuğba'cığım sen kaç yıllık evlisin?
Ee, peri masalımızın dördüncü yılına girdik.
Peri masalı.
Evet.
Nasıl yani? Biraz anlatır mısın?
Ee, gayet bir masalın içinde yaşıyorum. Her şey güzel.
Ha, şatoda falan böyle.
Eşim beni çok seviyor. Prensim pardon. Ee, mavi gözlü prensime selamlar.
Aşkım sen kayınvalideyle nasıl bir masalın içinde yaşıyorsun ya?
<laughs> Bence de yani gerçekten ben soracaktım.
Büyük bir masal, büyük bir aşk.
Hani yani nasıl bir masal olabilir yani bu kayınvalideyle?
Ya yer yer zorlukları var. İnkar etmiyorum.
Tuğba'cığım ya şu prens enişteyle, şu mükemmel kocanla nasıl tanıştınız bir anlat.
Ee, arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Bir düğünde beni görmüş arkadaşı.
Evet. Hı.
Hemen gitmiş koşarak bir kız var demiş şiir gibi.
Aha.
Ondan sonra benim resmimi göstermiş sosyal medyada. Eşim demiş olamaz. Bu kadar güzel yani kalmış olamaz yani bana. Sonra işte oradan tanıştık. Bir buçuk yıl e, bir birlikteliğimiz oldu. Sonra nişanımız oldu. Altı ay sonra da düğünümüz oldu.
Çok çabuk evlendin.
Evet.
Tuğba'cığım bir de evlenme teklifini anlatır mısın bize?
Ee, canım evlenme teklifi demeyelim. Ee, peri masalının başlangıcı.
Ne diyelim?
Eşim bana e, gayet organizasyonlu bir evlenme teklif etti.
Evet.
Tabii benim anlatmama gerek yok. Anlatılmaz zaten. Bütün Gönen Parkı bunu izledi.
Park mı? Salıncak sallanırken falan mı evlenme teklifi
Bütün Gönen Parkı mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, öyle düşündüğünüz gibi park değil.
aldın?
Gönen'i bilseydiniz böyle konuşmazdınız.
Evet.
Orası gayet kafelerin olduğu böyle bir alan, sit alanı gibi.
Evet.
Gayet güzel, yeşillikli bir yer. Ben çalıştığım için eşimin tek müsait zamanı oydu. Şimdi yönetmenime söylüyorum, V T R'yi versin de bir izleyin.
Valla çok merak ettim bu evlenme teklifini.
Bu ne ya, sünnet şöleni gibi resmen. Bu muydu öve öve bitiremediğin e, evlenme teklifi?
Ya.
Yeşil sandalyeler, masaya bak, piknik yeri.
Kesinlikle.
Vallahi kıskanmayın kızlar.
Neyini kıskanacağım? Kızlar sizce de öyle değil mi?
Kıskanmayın. Bizim ilk buluştuğumuz, bir saniye ben anlatıyorum, ben evlendim, size mi evlenme teklif etti?
Övdüğü kadar mı? Övdüğü kadar mı?
Bir dakika anlatıyorum.
Anlat.
İlk buluştuğumuz yer benim için anlamı var. Adam orada yaptı.
Vallahi Tuğba, ben evlenme teklifi
Aa!
Tamam da
almadım ama bu şekilde hayatta almak istemezdim bir evlenme teklifi.
Gerçekten. Ben de, ben de.
Kızlar ağlamayın. Teknede de evlenme teklif etti. Ama o romantik olduğu için e, herhangi bir kayda almadık ama resimlerini gösteririm.
Bak gerçek.
Yavrum sen zaten tamamen gösteriyorsun.
Yüzüğümü falan, diğer pırlantalarımı nasıl takarken gösteririm, ağlamayın.
Ben erkeğin evlenme teklif etmesine karşıyım. Benim oğlum da teklif etmemiş. Çok iyi etmiş. Neden hep erkekten bekleniliyor? Emel de edebilirdi. Anne bana evlenme teklifi etmedi. E sen etseydin o zaman.
Nerede görülmüş kızdan te- teklif etmek? Çekiniyorlar işte, ne yapsınlar?
Ne demek ya?
Erkek götürecek, yüzük alacak, yüzük.
Erkek teklif ediyorsa, evlenme teklifini ediyorsa bunu bayan da yapabilir yani.
Yüz.
Bir şey söyleyeyim hanımlar.
Buyurun.
Benim oğlum evlenme teklifini edecekti. Ben ettirmedim. İyi ki de ettirmemişim.
Aa!
Benim oğlum da aynı şekilde e, Emel'e yapmadığına çok sevindim.
Bence işte değil. O Emel'in de içinde bir ukde oldu kalıyor.
Ben bence de çok ayıp. Çok ayıp.
Bence
Hayır, hiç de ayıp değil.
Hayır Şenay Hanım çok ayıp.
hayır.
Hayır, hayır.
Karışmamanız gerekiyordu.
Evet.